Acilen Fame olmam lazım lan. Herkese merhaba.
Kızdırma şimdi bak. Düşünceler sokma çocuğun aklına durup dururken.
Bugün ne zamandır yapmak istediğimiz ama işten güçten ve arabalar da dahil önümüze çıkan tüm engellerden dolayı vakit bulamayıp gerçekleştiremediğimiz bir planımız için yola çıkıyoruz. Önce otobüsle Ulus'tan e, Levent, dördüncü Levent, Gültepe, Mecidiyeköy neresi olduğunu tam da kestiremediğim e, sevgili Gökhancığımızın evine gideceğiz. E, çünkü bize e, Karadeniz kahvaltısı, Karadeniz kahvaltısı derken e, yani tam karıştırıyor da olabilirim. Muhlama, mıhlama ya da kuymak. Aynen, kuymak hazırladı. Ellerine sağlık. Ee, önce onu bir yiyeceğiz. Biraz elini e, korkak alıştırmamış sağ olsun. Bol tutmuş malzemeyi. Valla birilerinin kahvaltı hazırlaması, çay doldurması gerçekten e, muhteşem bir his. Ha şimdi bunu izleyen Orçun diyecek ki sen ne zaman kendine kahvaltı hazırladın ya da çay doldurdun ki? E, kardeşim, herkesin bir zamanı var. Bugün bana, yarın sana dedikten sonra ben biraz çay eşliğinde at yarışı izlemeye dalıyorum. Çünkü yani biraz da erkekler hizmet etsin, değil mi? E, ortama bir anda e, ekibin en maskülen üyesi Gökhan giriyor. E, Nuriyel Taş yelpazesiyle. Türk kahvemiz eşliğinde biraz çene çalıyoruz. Gündemden konuşuyoruz. Sonra yediklerimizi eritmek için o Allah'ın belası merdivenden indiğimiz gibi çıkıyoruz. Ben çıkamıyorum tabii ki çünkü biraz kilolarım var.
Ve yaz
Yaz sıcağında merdivenle birleşince ekstra bir efor sarf ediyorum. Fazla terliyorum. Nefes darlığı başlıyorum. E, metroya binelim, bu böyle olmayacak diyorum. Yok istersen Marmaray'la geçelim Rihana'cığım diyorlar. Şaka bir yana e, bugün neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama hazır İmran da buradayken hmm, belki daha iyi oldu. Oturup bir yerde saatlerce bira içmektense yürüyüş yaparak sohbet edelim. Türk sinemasının gidişatını seyir halinde masaya yatıralım dedik. Şaka yapıyorum tabii ki. Ee, ne zamandır Gökhan ve Sercan'ın planladığı, bizim de son dakika dahil olduğumuz bir etkinlik için
Ciddiyet işim yok.
bu kadar yol yürüyoruz, yoksa mümkün değil. Ya demeyeyim demeyeyim diyorum ama bugün erkeklerden nefret etme günümdeyim. Bu sıcakta geldiğimiz yerlere bak. Ee, Veli Efendi Hipodromu'na gidiyoruz. Evet. Bayağı at yarışı izleyeceğiz. Bira içilecek, eğlenilecek. İnşallah yani.
Neyse ki at yarışı oynamayı seviyorum. Ee, yoksa alkolü de bıraktığımı göz önünde bulundurursak dört tane erkeğe bu kadar yolun üstüne katlanabileceğimi sanmıyorum. Nitekim bir süre sonra uzaklaşmaya başladım. Çünkü doğal ortamlarına salınınca biraz daha farklı davrandıklarını gözlemledim.
Gerçekten.
Gerçekten sanki böyle vatan toprağına bakarmış gibi etrafı inceliyorlar. Ben de o sırada kendimi oyalayacak bir meşgale buluyorum. Yapacak bir şey yok. Geldik artık. Ya da geldiğimizi sandık.
Ne oluyor lan? Ay şaka mı? Çocuk musunuz? Tutam.
Neyse bir süre sonra çıkıyorlar. Ee, bu ana bina değilmiş. Başka binaya gidiyoruz. Yol bitmiyor yani, bu kadar büyük bir yer. Artık bir noktada vardık diye düşünüyorum. Varmamız da lazım çünkü koşuya yetişemeyeceğiz.
Bak. Aşkım ben bir dernek arkadaşlara bakıp geliyorum.
Neyse şakalar, bir rollenmeler falan sonrasında bülten alıyoruz ve e, artık piste yakınlarda bir yerlere varıyoruz. Atlara bakacağız öncelikle. E, önden böyle bir atların haline, tavrına bakmak e, şeymiş. Ne derler ona? Performansı nasıldır gibisine bir e, ön araştırma, Ar-Ge çalışması gibi düşünebilirsiniz bunu. Bence çok saçma ve gereksiz bir şey. Mesela on üç numara ve beş numara da bana bu anlamda katılıyorlar diye düşünüyorum. Maşallah. Bu arada ben atları çok severim. Tabii ki bu merak ettiğiniz bir konu değil ama bir Kazakistanlı olarak at, kımız bunlar bizim ilgi alanımız. Ayrıca at Murat'tır. Jüpiter sembollerinden de biridir. Ee, hızı, bilgeliği ve asaleti temsil eder.
Hangisini?
Kestanesi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim tabii ki.
Orçuncum oynadın mı canım?
Evet, Orçun'un koşuşuna bakılırsa gözlemler yapıldı, notlar alındı, konsey toplandı. Bakalım üç silahşörler doğru ata oynayabilecekler mi?
Tabii en az on, en az on lira. Ya on lira. Yok ya şey yazsana. Niye Farklı atları oynayalım ki.
Olur, evet evet bence de.
Kanka şöyle bak, şurada üçün yanına ben bir
Kararlar verildi, kuponlar yapıldı, koşmamız lazım, koşuya az kaldı, paralar yatırılacak.
Ee, yet, yet, yetmiş altmış dedi, ben ona para verdim ama senden... E, sende kalıyor evet. Başladı diye değil mi? Tamam neyse, teşekkürler. Hadi iyisin köpek.
Kazandıklarını görünce ben de bir gaza geliyorum. Aslında oynamamaya söz vermiştim. Böyle e, şans oyunları falansa çok şanslı olmama rağmen e, yanlış olduğunu, haksız kazanç e, gibi geldiği için, dini bütün bir insan olarak böyle düşündüğüm için bugün oynamayayım dedim. Fakat yapamadım maalesef. Çünkü ben de sizler gibi sıradan bir insanım. Zaaflarıma yenik düşebiliyorum.
Ne kadar yaptı hesap? Gel gel.
Parasına kaç para tuttuğuna bakacağım.
Yeter mi bu kadar?
Bu geri çağrılış benim biraz sonum oluyor. Çünkü oynamak istediğim atı oynamamam yetmiyormuş gibi akıllarına uyup başka bir şey yazıyorum. Neyse, Allah'tan parasını Orçun'dan alıyorum. Bir de kendi paramla yatsaydım gerçekten kahrolurdum. Beni biliyorsunuz, her şey gibi param da çok. Yanlış anlaşılma olmasın, dondurmaları kendi alnımın akıyla kazandığım paralarla aldım.
Orası uzak
Nasıl izleyeceğiz?
Evet yani orayı da yapmışlar. Her yeri, her yeri hoca yapmışlar.
Pardon, alnımın teri olacakmış o. Benim Türkçe bazen biraz böyle. Neyse, yarış başlıyor. Ee, ilk ayaklarda iyi gidiyoruz gayet. Tabii üç kuruş kazandığımı düşünen kardeşim hemen yeni bir masraf kapısı açıyor bana. Sağ ol kardeşim, iyi ki varsın. Sen olmasaydın benim paralarımı kim yiyecekti? Herkesin bir sınavı var. Bu da benim sınavım. Yapacak hiçbir şey yok. Alnımıza ne yazıldıysa o. Biz bundan bakıp yaptık ya İmran.
Üç gelirse yavru bir tek benim devam eder. Dört gelirse de kesin devam eder.
Neyse, son ayaklara doğru yaklaşırken hem çok heyecanlıyız hem biraz e, gerginiz. Çünkü ya kazanacağız ya kaybedeceğiz. Ah be çocuklar. Ah be.
Ben size söyledim abi. Ben size söyledim. Kral sonunda gelecek dedim. Vallahi kalbime baksana nasıl çarpıyor.
Evet, yine hüsran, yine hüsran. Gariban kardeşim de kazandık sanıyor. Evet, son ayakta yatan ekip perişan halde. <laughs> Kabullenmekte zorlanıyorlar.
Adeta bir Zeki Demirkubuz filminin içinde kaybedenleri oynuyorlar. Arkadaşları da son bir umut e, gişelerdeler. Ama bizimkiler her zamanki gibi kendilerini alkole vuruyorlar.
Kederden mi?
Evet, bir erkeğin anatomisi tadında bir bölüm oluyor, farkındayım. Kaybeden erkek e, neden kaybettiğini düşünmek yerine oturup nerede hata yaptım, e, nasıl kendimi geliştirebilirim demek yerine aman canımız sağ olsun bir daha mı geleceğiz dünyaya modon.
Deyip çekmem. Ya. Yazık tabii, adamlar o kadar kaybettiler.
Evet, tüm e, hipodrom esnafının e, vicdanını sızlatmış olacağız ki yarım bardak bira ve bir kutu patates ikram ediyorlar. Ben de dışarıda belgeselime malzeme topluyorum. Evet, patates yiyen adamlar. Evet, bir erkeğin anatomisi bölümümüzü kapatırken şunları da eklemeden geçemeyeceğim. Bir erkek bir kadının lafını dinlemediği sürece ve hatalarına hata eklemeye devam ettiği sürece burnu boktan çıkmaz kardeşim.
Orçun. Kral karınca. Neden?
Sırada iki
Neden? Karınca gibi çalışırsan kral olursun.
Bu sözüme bir mim koy ve devam edelim deyip yıkıntıların arasından artık yavaş yavaş mekanımızı terk ediyoruz. Bu kadar melodram benim içimi şişirdi anacığım.
Siyahi at.
Neyse, her şeye rağmen güldük, eğlendik. Ee, gayet keyifli bir gündü. Ama Orçun bana hala mansplaining peşinde.
Belki bir gün gelirsin, hani gö- düzeni gösteririm.
Göstersin. Tamam.
Yemek artı birer bira. Evet. Aynen. Sonra Beşiktaş maçı var zaten.
Gökhan'la Sercan da ders almamışlar. Hala para harcama maç peşindeler. Ne diyeyim erkekler.
Oturmaya mı geldiniz?
Neyse, erkekleri çok olmasa da seviyoruz bir parça. Onlarsız hayat sıkıcıdır. Yani çok olmasa da biraz sıkıcıdır muhtemelen. Bu ayrımcı dilimin kusuruna bakmıyoruz tabii ki. Ne olursa olsun bu bir şaka. <laughs> Tıpkı erkeklerle yaşamak gibi.
Bu da bir şaka. Ee, neyse çok sıcak, mahvolduk. Evimize geldik. Akşam misafirimiz var. Ben gerçekten artık yemek yapmakta çok zorlandım. Sıcaktan bunaldığım için. Kardeşim bana yardım ediyor. Soframızı kuruyoruz ve misafirimiz geliyor. Sohbet, muhabbet, günün yorgunluğunu ve açlığını dindiriyoruz. Acilen Fame olmam lazımdan bugünlük bu kadar. Her nerede görünüyor. Ve görünüyorsunuz.